Merhaba arkadaşlar. Bugün Blox Fruits'te yeni fruit'imi tanıtıyorum. Fruit'imin adı Ghost. Birinci gücü bu. İkinci gücü bu. Üçüncü gücü de bu. Ve dördüncü gücü. Bir de şu da uçuşu. Böyle de uçuyor. Şimdi bu ne kadar vuruyor ona gelelim. Bekle bir şu boosterlar bitsin. Bitiyor, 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 bitiyor. Heh, tamam. Tabii ki bu aura ile yapıyorum. Buna aura ile yapacağım. Konuşamadım. Önce bir görev almazsak olmaz. Yoksa XP'ler boşa gitmesin. Görev alalım. Şunu alalım. Şu an daha Jeremy spawn olmadı. Şimdi geleceği açıyoruz. Böyle. Evet. Böyle bir şey. Bütün güçleri kullanınca bir tane fabrika personeli öldürebiliyorsunuz. Ve iki tane hayatını veriyor. Yani bir kere ölünce ruh oluyorsunuz bunda. Mesela ben şu an daha ölmedim ama şu sıfıra inince ruh oluyorum ben. Bu sıfıra inince ruh oluyorum. Öyle. Şöyle bir bağıralım. Bağırmazsak olmaz. Tabii öldü işte. Bağırdığımızdan öldü. Arkadaşlar şimdi Dikkat edin ama. Şu an booster açamadığım için şimdi de bağlıyoruz. Tamam. Şimdi güçler burada olsun, güçler. Ayrıca fruitler de değişti. Ghost var. Artık şöyle bir şey var. Artık kilo yerine işte nasıl diyeyim, roket var. İsterseniz. Bunlar bir de bendekiler. Rokete bakın: dönen meyve, doğrama, ilkbahar, bomba, duman, spike, alev, atom, buz, kum, elmas, bariyer, magma. Görünüşleri değişti. Artık kilo nerede? Kilo yerine bu var. Arkadaşlar. Daha dükkandan da permanent fruit'e bakalım. Bakın. Ayrıca burada bak Ghost burada. Ondan sonra bir de burada Sound var. Bir de Pin var. Mamut geldi. Başka bir şey gelmedi. Ne var? En son biz ne yapıyorduk ya? Tamam, şunu öldürelim. Hop. Hop. Ve hop. Beyler öldürün beyler. Ay, telif vardı değil mi? Unuttum. Telifi unuttum vallahi. Yaptım ya. Şimdi gene şunu öldüreyim. Bunların da canı az kalmış ya. Ama anında öldü işte. Aldım. Aldım beyler. Ve çığlık atalım. Oy, dikenli topu doldurdum. Doldurdum. Bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Bay bay.